Blue Bead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Taxi Life'da otuz model Cadillac'ımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen şuradan kendimize bir yolcu bulalım. Şu, şu nasıl? Easy diyor. Şu nasıl? Aa, bunun gidişi biraz sıkıntı. Şu, şu normal. Dur bunu alalım mı? Bunu, dur bakalım. Şu, şunu mu alacağız? Ha, bunu aldık. Tamam. Bunu aldık. Nasıl gideceğiz? Yol çalışması varmış. Buradan sağa döndürtüyor. Tamam, sağa döneriz. Burada kimseyi ezmeden dönelim. Evet. Ya oyunun şeyine bak ya. Çok iyi ya. Yani verdiği atmosfer, o hissiyat çok iyi ya. Şimdi ben birazcık sağ sağ yapıyorum ya bu arabayı sürerken galiba. Bir bakalım mı? Yo. Ortalayarak gidiyormuş. Tabii onu yaparken biraz şey yaptık. Kaçırdık yolu. Dur bakalım. Hadi. İlerle ilerle ilerle. Benim farlarım açık. Yo. Yo açık. Farları niye açtık? Oğlum bak ben dönüyorum burada. Farlarım niye açık benim ya? Şimdi buradan sola dönüp yolcumuzu alalım. Kim kornaya bastı? Ortalıkta araba da yok ha. Birazcık da ileride. Aa, bu arada, bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ee, şimdi bir birkaç arkadaş yorum atmış. İlk defa mı <laughs> araba sürüyorsun diye de. Ee, ya arkadaşlar burada gırgır yapıyoruz ya, eğleniyoruz yani. Ee, burada süper böyle sürüş teknikleri e, dersi vermiyorum ki. Hay, oha üç kişi bindiler. Ha, Cadillac'ı buldular tabii. Aa, bir saniye, niye bu şekilde gösterdi? Ha, burada U at, at ha. Oğlum şuradan binseydin ya. Yo, ha böyle ya ters. Aslında çok yakın bir mesafeye gideceğiz. Ama çok uzatarak gideceğiz. Bir saniye, niye aşağıdan vermiyor? Ha, burası ters yön. Tamam. Tamam, onu dediği yerden gidelim de. Sonra bize ee, lagaluga yapıyor. Yani demek istediğim arkadaşlar, burada eğleniyoruz ya. Gırgır yapıyoruz, eğleniyoruz. Ya şey vardı eskiden, e, hatırlar mısınız bilmiyorum. Hop. E, Yavuz Selim vardı. E, Yavuz Selim araba sürerdi. Böyle yolda takla atardı. Yani gırgır adam bilerek yapıyordu. Bilmiyor mu? İlk defa mı e, bir oyun simülatöründe araç kullanıyor? Yok. Biliyor. Ne yapması gerektiğini de biliyor. Mesela buradan sola dönecek, tamam mı? Kaçırıyor bilerek. Aa kaçırdım falan filan. Ya muhabbet gırgır şamata yapıyoruz ya. Bırak eğlenmeye bakın. Aa kaldırıma çıktım ha şimdi. Aman. Ee, yani ne olacak? Eğleniyoruz. Takılmayın o kadar. Gırgır yapıyoruz.
Şimdi ya şu, sokak arası trafik mi olur arkadaş? Benim kornam da güzelmiş ha. Hadi. Oğlum niye adamların sabırları düştü? Ne yaptım gene ya? Ne yaptım? Ne yaptım lan size? Ne yaptım oğlum size? Gene gidiyor. Allah Allah. Azalıyor. Niye ki? Ne yaptım ben size ya? Buradan döneceğiz. Herkes kornaya basıyor bugün ya. Bir de bir güncelleme mi gelmiş oyuna anlamadım. Ee, profil falan bir şeyler bir şeyler çıkmış. Puan tekrar sıfırdan mı şey yapacağız, dağıtacağız anlamadım, bir şeyler bir şeyler diyor. İnceleme fırsatım olmadı açıkçası. Şimdi şuradan... Niye abi otuz kilometre hızlı gidiyoruz ya biz? Mil mi? otuz. Bakalım. Biz tabii bunu alınca paramız da bitti. Araba yıkatamadık da. Tabii şimdi bunun şeyi de yok. Dijital göstergesi de yok. Şimdi... Abi bu herkese yol vermek zorunda mı? Kornaya basıyorum, frene basıyor. Aa, bir de buraya takıldık. Şuna bir şey yapmak istiyorum ya. Aa bak. Mateo. Ah be Mateo. O bunun sabır gittikçe düşüyor ya. Ha, şu hızlı mı geçtik acaba ya? Bak şu hızlı gitmem lazım. Yanlışlıkla onu geçmiş olabilir miyim acaba? Bu... Aa bak bayraklar falan var ha. Bak bunlar da keyif almıyor abi. otuz model Cadillac'a binmişsin. Bir tık hızını versin, ne olacak? Diğer koltukta oturuyorsun. Oğlum kemerini taksana, bak kemer kısmı boş. Kemer takmıyorsun, bana düşük puan veriyorsun. Arkadakini görmüyorum. Dikiz aynam da. Ya bu herkese yol ver- verecek mi böyle?
Abi bunu geçme şansımız da yok ha. otuz kilometre hızlı geçtiğim anda sabır düşecek. Bak buna da yol verir. Ver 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 bak ona beyaza da ver. Aynen aynen. Oh beyaza da ver. Aynen öyle. Böyle frene basınca şey mi oluyor? O, o şeyi yapmamışlar ha. Mesela bak böyle frene basınca hop öne gitmiyor. Biraz daha düşüyor sabır. Ha biraz hızlı mı gittik? Şu elemanı geçmem lazım. E o geçiyor bak elliyi. Yetişemedik. O geçince sorun yok. Biz geçince sorun. Bak ya. Yanlış tuşa bas. Kornaya basacaktım. Oğlum keltoş. Saçın yok, araba sürüyorsun ya. Hadi. Ulan keltoş bile bizi geçti be. Kafası da parlıyor, görmüyorum ki. Oğlum, taksici dedik, arkasına takıldık. Arkada kaldık iyi mi? Abi bu niye böyle yavaş gidiyor? Ya sola da geçemiyorum ki. Ulan senin ben küfür edeceğim ha. Bunların sabırları iyice düştü. Ha şuraya bırakacağız. Böyle bırakayım ya. Bunların sa- sabırları çok düştü. Yapacak bir şey yok. Uğraştırmasınlar beni. Ah geldik. Aa düşmedi sonra. Sana da see you da gelme bir daha bana. Bak bahşiş vermedi. Halbuki dört yıldız. Bana bahşiş verebilirdi. Niye bana bahşiş vermedi? Easy. Easy istemiyorum. Ben zor istiyorum abi. Dur. Arabamı... Oo, o ne, ne, nasıl bir hızla geçti o? Dur bakalım. Bize bir tık böyle zorlasın ya bizi. Ama böyle pırt diye de gitmesin. Düzgün yollardan da götürsün. Biz buradayız. Bunu alsam. Kısa mesafe. Bu. Ee, bu da kısa mesafe diyor.
Bu şimdilik şunu mu alayım? Ya bu bunlarla bunların arasında ne fark vardı? Bu bak bu yüz altmış beş ile üç yüz otuz puan arası veriyor. Bu yüz elli üç yüz veriyor. Şunu alayım. Ama bunu alamıyorum. Niye alamıyorum? Abi Big Trunk. Bu normal. Dur. Bu? Aa, bunlar da var. Bak şimdi bu e, dört yüz elli puana kadar gidiyor. Bu da o zaman dört yüz elli. Yo. Bu medium çünkü. Tamam, bunu alalım. Şimdi nereden döneceğiz? Şuradan bir yerden döneceğiz. Şuradan döneriz. Aa, şimdi bu da mı dönüyor? Yolcu nerede? Şurada. Ben şuradan U atacağım. Tamam mı? Kim korna çaldı bana? Abi arkamda kimse yok. Şöyle olur mu? Olmadı mı? Şimdi tamam. İki kişi. Rose, Gül. Şimdi burası elli kilometre. Şimdi biraz hızlı gideceğiz. Öbür, öbür tarafa göre. otuz kilometre neydi abiler? otuz kilometre çok sıkıcı. S- Öncelik benim. O ne be? Şimdi ortaya alayım ben şeridi. Hiç sağdan sola girenlerle takılmayalım. Şimdi böyle devam edeyim. Niye burada sağ çekmemi istiyor yani sağ tarafa? Zaten ışık yanıyor, o yüzden gaza basmıyorum. Buradan sağdan gideceğiz, tamam. Orada araba yok. Dön abi biraz. Işık yanmadan kendimizi şu sağ tarafa atalım.
Tamam. Buradan devam ediyoruz. Bak beş tam puan yıldız almak istiyorum. Böyle bir tık hızlanabiliriz ama ışık var. Bu arada ben benzine bakmıyorum. Bak benzin, benzine sıkıntı. beş tam puan yıldız alalım. Vites geçişlerinde bir sıkıntı var ya. E, galiba e, şey yaptık. Kaza yapınca arabanın bir tarafı bozuluyor ya. Mesela e, diyelim ki soldan çamurlu vurdunuz. Sol çamurlu. Ama arabanın e, vites kutusunda da bir arıza meydana geldiği uyarısı çıkıyor. Tamir ederken. Ya onu onu mu bağlamış bilmiyorum. altı yedi tane şey var ya arabanın e, hasar kaydı. Yani şey hasar alabilme e, şey potansiyeli. Herhangi bir yerden vurdunuz mesela, sağ çamurda vurdunuz. Bakıyorsun motorda arıza meydana geliyor. Halbuki ufak bir kaza. Öyle ayarlamışlar oyunu. Ee, yoksa kötü bir vites kullanımı da olsa, sadece mesela vites kutusunun şanzımanında bir problem olsa mesela, bak yol verdi. İlginç. Normalde mesela böyle oyunlarda lap diye atlaması lazım. Geçen de galiba bunu söylemiştim. Bir kere daha söylediğimi hatırlıyorum sanki. Valla haftada bir oynayınca unutuyorum bazen arkadaşlar. Ee, aynı şeyleri tekrar edebilirim. Kusura bakmayın. Bu arada aynadan ters mi görüyorum? Buradan da sola döneceğiz. Devam edelim.
I want you to drive me to the new place.
Yani ha, e, destinasyon değiştirdi. Tamam. Tamam, sorun değil benim için. Bak böyle şeyler olması biraz daha böyle şey katıyor. Orijinallik katıyor. Güzel. Şimdi ama az kaldı. İnşallah beş tam puanı alacağız. Sert girdik biraz ama o kadar sa- e, şey yapacağını tahmin etmemiştim.
Savuracağını tahmin etmedim. Şu çok ilginç bir şey ya. Yer şeyi. Hop. Buradan da sola. Burada çok dikkatli olmak lazım. Tam dönerken böyle bakarak aslında dönmek lazım. Çünkü yaya geçidi oluyor. İnsan oluyor. Ezme durumu oluyor. Alışveriş bölgesine geldi. Alışveriş yapacaklar herhalde. Buraya niye elli kilometre hız vermiş? Burası resmen otuz kilometre hızlık bir şey. Gerçi orta refüj yok diye herhalde. Solda da bir şey var ama. Kupa gibi bir şey. Abi zaten daracık yollar, oraya kamyonun izin, e, park etmesi izin vermişler. Aldık mı beş puanı arkadaşlar? Aldık mı? He? Hadi bakalım. Çat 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 çat. beş puan. Güzel. Tam yüzde on. Tipimizi de aldık. Aa, bir yolcu daha taşırsam altıncı level'a geliyorum bak. Tamam, devam edelim. Şu easy'yi alalım mı? Güzel. Paramız da artıyor. Parayla arabayı tamir ettiririz. Yalnız şey çok komikti ya. İlk defa bu araba kullanıyorsun. <laughs> Aynen. İlk defa kullanıyorum. İlk defa bu oyunu kullandım. Şimdi nerede bu? Aa, niye öyle uzağa vermiş ya? Hiç yakınlar yok muymuş? Baksana bir buçuk kilometre uzaktaki yolcuyu niye alıyoruz? Daha yakında yok muymuş? Şu an yanlış yere girdik. Ama daha kestirmeden girdik. O bize U attırmayacak mıydı? Aa, şeye girip tamir ettirebilirdik belki arabayı. Neyse. Bu arada benzinle alakalı bir sıkıntımız yok. Tamam. İyi. Abi frene bastım be abi. Tamam. El freni de çekmiştim halbuki. Gördünüz değil mi? Ah, yolcu da kaybettim. Yolcuya zarar vermekten bir şey yedik. Dur. Şu mu? Şu. Bunu alalım. Yakın bu.
Çok da hızlı değildim aslında. Araba durabilirdi. Demek ki ön çamurla vurunca bak görmüyorum, anlatabiliyor muyum? Bak onu dikkat etmeseydim bunu da ezmiştim. Ee, arabanın o ne be? Abi oraya o konur mu? Ee, o arabanın oradan geçtiğini görmeseydim ona da vurmuştuk. Arabaya biraz hasar verdik. Bu hasarlar hep arabanın şanzımanında problem çıkartıyor. Neyse. Şunu yapalım. Bak gördün mü? Arabanın arkasına geçişler çok sıkıntı. Ne oldu? Arabaya mı sürttüm? Pardon da neresine sürttüm? Bir bana söyleyebilir mi? Neresine sürttüm abi? Arada, aradaki mesafeden kamyon geçer. Kamyon. Neresine sürttüm ben? Arabada hasar yok ayrıca sürttük. Sürttüysek. Şuraya bak. Bak benim geldiğim şeye bak. Lastik izlerine bak. Arabayla alakası yok. Bak. Oğlum. Şimdik. Hoş geldin dayı. Sen daha demin binmemiş miydin ya? Bana eksi puan veren haydut sen değil misin? Şimdi buradan sağdan döneceğiz. Yaya yol verelim. Karşıya geçmesine izin verelim. Yerler boya mı olmuş? Yaprak efekti bu. Buradan da bir sol yapalım. Bunlar yaprak efekti mi? Bakayım. Aynen yaprak efektiymiş ama şu biraz değişik bir yaprak efektiymiş. Dönemedik iyi mi? Çünkü neden? İlk defa araba kullanıyorum. <laughs> Ondan. Kusura bakmayın. Ne yapayım? İlk elin günah olmaz. Ya bu ara sokaklar biraz dar yapmışlar. Aa, niye düştü sabır? Ne yaptım ben gene? Abi bu adam bindim mi sıkıntı çıkartıyor ya. Bir de iyiydi ya. Gene ne yaptık acaba ya? Çok merak ettim. O kadar dikkat ediyoruz ama. Hani ileride toplamak için de bir şey yapmıyor. Bazen diyaloğa giriyorlar eyvallah. Ama onun haricinde şey yapmıyorlar. İnsanlara da yol verdim.
Ne yapmış olabiliriz ki? Yavaş yavaş gidiyorum bak. Etliye de dokunmuyorum. Sütlüye de dokunmuyorum. Buradan da böyle döneceğiz bak. Hoppa. Bak yayaya da yol veriyoruz. Acaba sonuna kadar beklemedim mi? Ya öyle bir kural var ya. Yaya mesela geçti ya. Sen devam edemiyorsun aslında normal şartlarda. Mesela şu siyah dokunamıyor. Yani şey ilerleyemiyor gibi. Normal şartlarda bize böyle tam öğretmiyorlar da.
Uh, do you know what's uh, worth seeing in Barcelona?
Architecture is great.
Heh, izin verdi şey yapmaya, tamam.
Can you tell me something more?
Bir diyelim.
There are a lot of amazing murals.
You seem to be very into it.
Yes, I love art. It really makes you contemplate and, and appreciate life.
Sanat seven bir taksi şoförüyüz.
How do I find them?
Güzel.
Uh, Just go for a walk and, and carefully look around to spot one.
Şey diyecektim. Bize tam öğretmiyorlar da o yayanın tam olarak karşı geçmesi lazım.
Mm, yeah, I'll be more aware of it on my next tour.
Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, karar değiştirebilir şeklinde düşünüyorlar. Karar değiştirebilir. Dönebilir. Yani o yüzden tamamen karşıya geçtiğine emin olun. Çünkü o karşıya geçtikten sonra arkasını dönüp tekrar bakacak. Ama yolun ortasındayken istediği gibi e, git gel yapabiliyor. Yani öyle bir şey. Türkiye'de tam onu öyle anlatmıyorlar ama e, uluslararası trafik kurallarında öyle. Türkiye'de birçok şey anlatmıyorlar. Mesela şu kavşak kuralı. İlk çektiğim videolardan bir tanesidir herhalde kavşak kuralı. İngiltere'de tabii. İngil- İngiltere'deki kavşak kuralı. Çünkü ben orada şahit oldum böyle bir duruma. Öğrendim tüm detaylarını. Türkiye'de kavşak kuralı e, uygulanmıyor. Yani şöyle. Birisi başka uyguluyor, öbürü başka uyguluyor. Aynı anda uygularsanız, yani iki türlü de uygularsanız kaza olur. Çünkü şöyle. E, bu kavşaklarda e, kavşağa girenin önceliği var. Bak girdi ya mesela şu kırmızı, şu an hepimizin önce o oluyor. İstediği kadar döner ve o turunu bitirene kadar geçemezsin onu. Mesela ben şu an yanlış yerden döndüm. Konuşurken daldık. E, yani demek istediğim kavşak kuralları çok önemli. Kavşak kurallarına uymazsanız, bak şu an solumdan kimse gelmiyor. Kavşağa girebilirim. Ben mi çarptım? Ben çarpmadım. Kavş- kavşaklarda ışık olmaz. Kavşağın çünkü belli bir kuralı olduğu için kavşağa girersin. Tamam mı? Ee, ve kavşağa girdin mi diğerleri bekler.
Yani şimdi bunu detaylı anlatırım anlatmasına da. Ee, tam böyle trafik kurallarının e, harfi harfine uygulanmadığı ülkelerde, İspanya'da onlardan bir tanesi, İtalya'da onlardan bir tanesi, e, Yunanistan onlardan bir tanesi, Türkiye onlardan bir tanesi. Dikkatli davranmadık, bak e, sabır düştü. E, o yüzden kavşaklarda bizde ve o saydığım diğer ülkelerde ışık koyuyorlar. Kasis de oluyor mesela, bak bu ülkede de var. Barcelona burası değil mi? Çünkü bazı kuralları size e, anlatamıyorlar. Bol bol kasis kullanıyorlar. Anlayabilirsiniz diye ama mesela burada kasis koymasının sebebi demek ki burada herkes düz yolu gördü mü basıyor. Kurala uymuyor. O yüzden kasis koyuyor ki seni bir kere uyarıyor. Bu iyi bir şey değil. Koymaması lazım. Yani insanların zaten burada basmaması, onu da koymaması lazım. İnsanlar kurala uymadığı için böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. İşte o yüzden aynı şey kavşak kuralı, kuralı içine geçerli. Kavşak kuralını tam böyle harfiyen oturtamadığı için ışık koyuyor. Biz de koyuyoruz. Yunanistan, İtalya, İspanya. Bizi garip bir şekilde işliyor. Bizi dört yol e, kuralını işletiyorlar. Dört yol kuralıyla kavşak kuralı çok alakasız şeyler ama adam giriyor mesela, e, kavşaktaki adam öbürüne yol veriyor. Abi sen kavşaktasın. Öncelik senin. Girdin. Çıkma işte. Bas gazı devam et. Ama öbürü de basıyor gaza, e, kaza oluyor. O yüzden karşındakinin dört yol kuralıyla mı hareket ediyor yoksa kavşak kuralıyla mı hareket ediyor bilemeyeceğin için. Çok şey var anlatılacak da trafik kuralları aslında çok farklı. Başka işletiyoruz. Diğer ülkelerde başka işliyor. Herkes kafasına göre trafik kuralları uydurmuş. kırk yıllık taksici bile kuralı bilmiyor. Anlatıyorsun diyor ki hemşerim sen ne anlatıyorsun diyor. Ben kırk yıldır taksicilik yapıyorum. <laughs> Peki. Zaten bir şey kırk yıl yapınca uz- uzman oluyorsun. Türkiye'de öyle bir şey var. İşi öğrenene uzman derler ama bizde işi yapana uzman diyorlar. Adam mesela kırk yıllık sıvacı diyorsun ki lan böyle yapılmaz bu diyorsun. Ben kırk yıllık sıvacıyım. E tamam o zaman böyle yamuk yaparsın. Yamuk yapmak hakkı o zaman.
Ya da mesela adam köpek besliyor. Köpeğini on dakika dışarı çıkartıyor. Çiş yaptırıyor, tamam mı? Diyorsun ki bu köpeğin daha fazla durması lazım. Bana mı anlatıyorsun? Bu, bu diyor o on yıldır bende. Tamam. Peki o zaman. on yıldır sendeyse sen daha iyi biliyorsun o zaman. Gibi. Herkes her şeyi biliyor bu ülkede. Diplomalarda zaten bir işe yaramıyor. Süs. Bak normalde onu benim yol vermem lazım. Gibi. Çünkü adamını attı. Benim şeridimde olup olmaması bir değiştirmiyor. Şu an biz level atladık değil mi? Atladık. Tamam. Şu an biz altıdayız. altıya geçtiğimize göre demek ki biz ekstradan bir şeyler yapabiliriz. Şimdi buradan çıktım. Bir el freni çekeyim kaymasın. Buradan değil. Nereden de abi? Buradan değil. Arabayı bir durdurdum. Şuradan driver'dan şu an bak aynen bir tane puan kullanabilirim. Nereye kullanayım mesela? Ee, mesela bak. Aa, bu olabilir. Aynen. Bunu yapmak istiyorum. Çünkü yakıtla alakalı bir sıkıntımız var. Şu an puanımızı oraya kullandık. Şu an kaydedip çıkabiliriz. Ben arabayı tamir ettireceğim arkadaşlar. Yıkatacağım. Sonra tekrar e, kaldığımız yerden önümüzdeki hafta devam edelim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.